Herkese merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Simsim ile konuşuyoruz arkadaşlar.
Ben Atakan.
Arkadaşlar diğer videodan ben bir şeyler yazmıştım. Mal mısın yazmıştım. Gördüğünüz gibi evet yazdı arkadaşlar. Bu arada İngilizce bilmiyorum. Türkçeden yazıyorum arkadaşlar. Yani çeviriden yazıyorum.
Ben de buradayım.
Şöyle.
Instagram'da geziniyorum.
Aynen arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Şimdi Asyo yes dedi. Ben ne diyecektim?
Arkadaşlar korktuğu için beni çağırdı. Ben aslında videoya gelmeyecektim. Tek çekecekti. O yüzden korktuğu için beni de çağırdı. Ya korktu demeyelim de yani. Tırstı diyelim.
Allah. Şimdi arkadaşlar katil misin yazacağım. Yo katili mi yazacağım buraya? Yo katili mi? Bu ne lan? Bir dakika. Çıktım çevirden ya.
Abi.
Bu arada arkadaşlar telefonumun şarjı bitiyor. Şimdi diyeceğim ki mal gibisin, bebek gibiyim. Oha evet dedi.
Ne diyecekti? Yani ne demesini istiyordun? Gene aynısı ya. Üf. Şuna girelim bakalım.
Belli evet şey yazdı. Ben de onu çeviriye yazıyorum. Ne yazdığını öğreniyorum. Sana inanmıyorum dedi. Ben evet dedim, sana inanmıyorum dedi.
I do not believe you.
Böyle dedi.
Sana inanmıyorum.
Böyle dedi.
Oğlum simsimi var ya.
Arkadaşlar biz biraz böyle katil işlerine
Başlıyoruz.
Aynen azıcık
Yani başlıyoruz, yarılardayız. Böyle korku şeylerine başlayacağız.
Ama böyle bilgisayardan katilleri ayıracağız. Eğer bu videoya 12 like gelirse katil paylaşıyla konuşacağım arkadaşlar.
Yalnız arkadaşlar biz numaralarını bulacağız, telefonu kaydedeceğiz. Ondan sonra size şey yapacağız.
Evet Size şey yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben de sana inanmıyorum diyeceğim.
Yalnız arkadaşlar ben burada bir şey yapıyorum. Yani şey yapmayın.
Zzz, uyuyormuş uyuyormuş, rahatsız etmeyin.
Lan bu saat doyulur mu? Allah belanı versin. Durduruldu.
Videodayım.
Sansürle burayı.
You are very funny.
Sansürle burayı.
You are funny. Bana ne mi dedi şimdi?
Ne dedi?
Onu very
O simsiminin yanına gelirsem göstereceğim ona.
Funny. Neymiş?
Lan. Bir şeyler oluyor lan telefona. Her şey dolduruldu şu anda.
Karıştırdı. Ne oldu lan?
Korkum yok. Korkmuyor. Lan gevşek. L koy, L koy. Ne dedi ki sana?
Ne dedin lan şimdi bana?
Ulan bu nasıl direkt yazıyor ya?
Ne dedi o şimdi bana?
Niye bu
Gevşek falan mı dedi?
Küfür etti bak. Küfür etti kesin. Kesin küfür etti, dur. Hatta sen korkuyor musun? Ben gideyim şuraya.
Bir dakika. Gitme gitme gitme.
Ne dedi? Neden bu kadar? Neden bu kadar şaşırtıcıyım? Sen bu... Aha bunu şaşırtıcısı. Ay.
Ask me some bir şey bir şey dedi ama anlamadım.
Aşk. Nasıl diyeyim?
Ne demek, bana bir şey sor.
Sen mal mısın?
Mal mısın diyeceğim.
Yazayım mı ben?
Bir dakika.
Mal mısın? Mal mısın? Neyse ben şu arkadayım, tamam mı? Gel oğlum gel ya.
Uğraşamam ben bununla, gel. Oğlum ben yarım saat say. Biraz videoyla ilgilen Atakan. Ben şu anda çok ciddi bir şey değil.
Ananı avradını. Lan!
Say.
Lan burada iki tane yok muydu? Oğlum.
Potato.
Oğlum ya. Neyse ben oturmayacağım. Ayakta dururum ben. Daha şöyle çömeleyim.
Bir dakika, voice yazacağım. Değilim patatesin derin bir sesle gerçekten yavaş olduğunu söyle.
Sen bir malsın.
Yavaş.
Ya az değil, yavaş. Yazmasını bilmiyor mu lan?
Bak şunun aynısını
Meso Metin. Ata gel ortaya gel birazcık. Ben gidiyorum çünkü biraz.
Bana bir şeyler sor dedi. Bana bir şeyler sor dedi. Kesinlikle bana bir şeyler sor. Ne?
Ben kaçtım. Birazcık.
Oğlum kanal ikimizin kanalı, gel şuraya ya.
Azıcık şöyle.
D demiş.
Ben bu videoda yokum.
Kapıyı kapatma. Öyle demeyeyim de. Merhaba dedi. Arkadaşlar bir videonun burada sonuna geliyorum. Kesinlikle geliyorum. Görüşürüz. Bay bay.